Evet Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyelerim, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2016'da hatırlıyor musun, dönemin belediye başkanına demiştim ki kibir ve inat bir adamın önce mükemmel olduğunu gösterir ve sonra da sonunu getirir. Bak, geçen ayki belediye meclisinde Sayın Belediye Başkanı aynısını söyledi. Biz denetim faaliyetini, denetim komisyonu raporunu ve faaliyeti okumak için söz istedik. Kendisi dedi ki bir dahaki ay. Halk gereken cevabı vermiştir dediniz. Bu kibir sizi bitirecek. Çünkü sizin bunu demeye hakkınız yok. Kartal'da yaşayan bütün nüfus bizim başımızın tacıdır. Bütün siyasi partiye gönül vermiş arkadaşlarımız bizim başımızın tacıdır. Milli iradenin tecellisi bizim başımızın üstündedir. Siz bunu ikide bir bu kürsüden dile getirirseniz, geçen dönemde söylemiştim, geçen ayki mecliste belediye başkanı da bizi denetlediler. Aslında konuşmanıza gerek yoka getirdi. Ama biz de bu ayki mecliste bunları dile getireceğimizi söyledik. Çünkü neden? Strateji ve Strateji Geliştirme Müdürlüğü başta olmak üzere Denetim Komisyonu'nda görev yapmış iki Cumhuriyet Halk Partili, bir AK Partili arkadaşımıza olan saygımızdan dolayı çıkıp bunu konuşmak istedik. Sayın Önder Turmuş, somut veriler diyorsun. Haydar Göksoy'un somut verilerinden bahsediyorsun. Haydar Göksoy geçtiğimiz 10 yılda da hiçbir zaman boşluğa düşmedi. Haydar Göksoy'un söylemiş olduğu, konuşmuş olduğu hiçbir soruyu cevaplamadınız. Çıkıp şunu diyebilirdiniz, ispat et yalan söylüyorsun. İspat et, somut veriler. Haydar ayakta havada konuşmaz. Taşı gediğine oturtur tabiri caizse. Siz deneyimli meclis üyesisiniz. Konuşmamanız gerektiğini biliyorsunuz ama durmuyorsun, konuşuyorsun. Siz her konuştuğunuzda da karşılığını alacaksınız. Düzgün bir yapı olmadığını itiraf ettim. Bizim de zaten tek şeyimiz bu belediyenin düzgün bir yapısı olmadığı için bunları dile getiriyoruz. Şimdi Sayın Başkan, kıymetli meclis üyelerim. Sayın Başkanımız geçen ayki mecliste söylediklerini ve geçen aya tekabül ve bu aya tekabül eden özel günleri paylaştı. Tekrardan dile getirdi. Bir tek neyi söylemedi? 1 Mayıs İşçi Bayramı. Neden söylemedi? Çünkü Belediye başkanımız işçi bayramının neyini kutlayacak? Ya işçilerin maaşını yatırmadınız. Enflasyondan bahsediyorsun, karpuzdan, Johnny'den, ondan bundan bahsediyorsun. Hiç diyor musun bu yarım yatan personelin maaşı bu cumartesi pazarı nasıl geçirecek? Bu ayı nasıl geçirecek? Geçen ayı nasıl geçirdi? Çıktın dedin mi buraya? Ya evet, bizim paramız olmadığı için biz belediye personelinin maaşını yatıramadık. Sosyal dengesini yatıramadık. Yemek parasını veremedik. Çocuk parasını veremedik. Okul parasını veremedik. Dedin mi? Diyemezsin. Sen ne zaman bunları çıkar bu kürsüde söylersen o zaman ben sana şapka çıkaracağım Sayın Başkan. Bu kardeşlerimizin maaşlarını yatırmazsanız bu kardeşlerimiz doğal olarak iş yavaşlatmaya gidecek. Akabininde iş durdurmaya gidecek. Grevde haklarıdır. Hepsini de saygıyla selamlıyorum. Kartal Sporumuz U14 takımı. Bakın sevgili arkadaşlar. Biraz önce başkanımız stat'tan bahsetti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu stadı Kartal Belediyesi'ne mal ettik. Ama orayı İstanbul Büyükşehir Belediyesi yaptı ve Kartallara kazandırdı. Ben de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. U14 takımımız namağlup Türkiye şampiyonu oldu. Sonra Türkiye şampiyonasına namağlup şampiyon oldu. Türkiye şampiyonasına katılma hakkı kazandı. Bu şampiyonada Bilecik'te yapılan turnuvada namağlup şampiyon oldu. Akabininde yarı final ve finalde 1300 takımın katıldığı bir turnuvada Türkiye ikincisi oldu. Başta başkanı ve altyapı yönetimini tebrik ediyorum. Üstüne ne oldu? Göz bebeğimiz Kartalspor küme düştü. Kartalspor'a destek vermedik, vermemeye devam ediyoruz, vermeyeceksiniz de. Gönül istiyor spora ki belediye meclis üyemiz de bu kurumun içindesin. Yani belediye sporuyla Kartalspor'u ayırmanın da bir anlamı yok. Sayın Başkan, bu arkadaşlarımıza bari destek verelim. Şimdi yeşille alakalı Sayın Meclis Üyem bir şey söyledi. Ağaçlar kesilmiş. Dragos'a bir çıkın. Milyonlarca liraya heba ettiler, bağırdım, çağırdım. Ya dedim ki bakın, profesör doktor jeofizik mühendisine gittim, danıştık, yerelde ulusalda haber yaptırdık. Böyle bir sistem olamaz. Nefes borusu adı altında Dragos'taki bütün çam ağaçlarına gırtlak hortumu taktılar. Dedik ki 3 gün sonra bu zaten tıkanacak. Yazık. Dediler siz ne anlarsınız bu işten? Benim kızım orada ana sınıfı okuyor. Her gün götürüyorum Dragos'a. Her gün bakıyorum eski haline geldi. Yazık o israfa. Evet Sayın Başkan, kıymetli meclis üyelerim. AK Parti grubu olarak Geçtiğimiz ay konuşmamız gereken 2023 yılı denetim komisyonu raporunu sizlere tek tek hızlı bir şekilde anlatacağım. Burada 5 Ocak 29 Mart arası 45 günlük süreçte, yani 3 ay içerisinde 45 günlük süreçte görev alan ve bugün aramızda olmayan Cumhuriyet Halk Partili Meclis Üyeleri Yusuf Altay'a, Şefik Özdemir'e ve Cumhur İttifakımız Meclis Üyesi sevgili Ömer Boğaz abimize vermiş oldukları emeklerden dolayı kendilerine hasreten teşekkür ediyorum. Yaklaşık bir yıl içerisinde yapılan 850 dosyanın 179 tanesini inceleme fırsatı buldular. Kanun olarak zaten onun üzerine çıkamıyoruz arkadaşlar. Gereksiz harcamaların ve israfın had safhada olduğu belediye şirketleri başta olmak üzere yönetime yakın firmaların ihale aldığını ve bu ihaleleri alırken de ihale mevzuatının arkasından dolaşılmaya çalışıldığını, bu konudaki görüşlerimizi ve fikirlerimizi sıcağı sıcağına komisyon üyesi grubuna da arkadaşımız iletmişti. Yakın çevreler. Şaşırdık mı? Tabii ki şaşırmadık. 4734 sayılı ihale kanununun tek kaynaktan alımı düzenleyen 22A,
22B, 22C maddelerini incelediğimiz dosyalar üzerinden baktığımızda doğru uygulanmadığını, genelde alım yapılan firmaya gerekçe olsun diye uygulandığı görülmüştür. Hiçlik makamına talip olan arkadaşlarımız inşallah burada o konuda kendilerini, adaleti gösterirler, sergilerler. Belediye faaliyetlerinin internet sitelerinde yayınlanması ve banner hizmeti uygulaması
adı altında 22B
internet 22B maddesinde ihale yapılmış. İhaleyi bu işlerle hiç ilgisi olmayan Kartansaş'a vermek için 49 internet sitesi sahibinden Kartansaş'ı kendi adlarına iş yapmak üzere yetkilendirdiklerini ifade eden basit bir yetki belgesiyle Kartansaş'a tek kaynakta 4 milyon 500 bin Türk liralık bir ihale verilmiştir. Şaşırıyor muyuz bunlara? Geçtiğimiz yıllara baktığımız zaman şaşırmıyoruz. Ama şunu çok net bir şekilde diyebilirsiniz. Biz denetimi vatandaşımız yapıyor, saygı duyuyoruz ama biz bu muhalefeti yapmakla görevlendirildik ve yapmaya da daha şiddetli bir şekilde devam edeceğiz. Bakın, başka bir örnek açısından söyleyeceğim bunu. Yine aynı şekil ve yöntemle biraz önce başkanımızın da okulları araştırmış. Sayın Başkan, 2,5 milyon tutarında, 2,5 milyon Türk lirası tutarında TYT LGS hazırlık seti alımı işi dikkat çekici.
Hazırlık setlerinin yayıncısı BRY Eğitim Yayın firması satış ve pazarlama yetkilerini Bilgi Yolu Kültür Eğitimi isimli firmaya vermiş. Bilgi Yolu da yine sadece kaşe ve imzadan müteşekkil iki satırlık bir yetkilendirme belgesiyle Su Reklam Ajansı firmayı yetkilendirilmiş ve belediyede TYT LGS hazırlık setlerini 22B maddesi işletilerek Su Reklam isimli firmadan satın almış. Yayıncı firmanın birebir yetkilendirdiği bu işte gerçek kaynak olan Bilgi Yolu Kültür Eğitim Şirketi ile pazarlık yaparak alımı yapmak yerine başka bir firma üzerinden neden alım yapıldığını sizlere ve yetkili makama arkadaşlar sunuyoruz. Bu yasayı arkadan dolaşma alışkanlığı öyle bir boyut gelmiş ki Zara konseri için Kartansaç'la anlaşılmış ve ne gariptir ki Kartansaç yasayı arkadan dolaşmak ve Zara'ya uydurma bir yetki belgesi alma ile dayatmıştır.
Haydar Bey, 10 dakika doldu. Dakika veriyorum. 2 dakika verdim.
Sayın Başkanım, haklısınız ama yaklaşık 5 dakika teşekkürle geçti. Onun için ekstra bir
Uyarı yapıyorum, sorun yok. 2 dakika verdik. Bitmezse biraz daha uzatırız.
teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Mal ve hizmet alımları yapılırken tam ve gerçekçi rekabet ortamı oluşturmak gibi bir maksat gözetilmediği incelediğimiz dosyalar üzerinde anlaşılmaktadır. Eğer belediyenin imkanları, menfaatleri gözetilmiş olsaydı örneğin 9.000 TL'ye alüminyum taziye çadırını 19.000 liraya almamış olacaktık. Arkadaşlar 9.000 lira, 19.000 lira, 5.000 lira çok büyük paralar. Totale vurduğumuz zaman, yani bunu sakın yeni arkadaşlarımıza ve izleyicilerimize de söylüyoruz. Ya 19.000 liraya almışlar ama 12.000 liraymış. Olsun, 1 lira da olsa biz bunu denetlemek zorundayız. Çünkü biz bu firmadan 6 ay sonra 9.000 lira, özür diliyorum, 19.000 liraya alınan çadırı 6 ay sonra 9.000 TL fiyat alıyoruz. İtirazı onun için yapıyoruz. Haziran ayında tanesi 9.800 TL'den alınan tabletin piyasa değerinin 8 ay sonra 7.083 lira olması görüşlerimizi destekler nitelikte. Sayın Başkan, Önder Durmuş, enflasyon diyoruz, kriz diyoruz, o diyoruz, bu diyoruz. 8 ay önce aldığımız ürün şimdi daha ucuz ortaya çıkıyor. Yine çürüdü. Yine söylemlerin çürüdü. Yine komisyon üyelerinin de bizzat müşahede ettiği 5 ay önce 25.000 TL'ye alınan yazıcının 5 ay sonra 12.000 TL'ye satılıyor olması ve aynı kalemde alınan ürünlerin toplamına 151.000 lira ödemişken 5 ay sonra piyasa değerinin 75.000 TL olması
O öyle değildir. Bakarız. Öyle Tamam.
Peki. Arkadaşlar, Aralık ayı sonunda aşevi toplu sözleşme, aşevi için toplu sebze meyve alımı. Şimdi buraya geliyorum. Sanki kabzımalmış gibi yine Kartansaş görevlendirilmiş.
Konuya başlamadan 2 dakikamız da doldu. Bir iki dakika daha süre uzatıyoruz.
Teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun başkanım. Kartansaş da o günkü sebze hali fiyatlarının en az 2 katına aşevine 33 ton sebze ve meyve vererek belediye imkanlarının nasıl hoyratça kullanıldığını başka bir örnek teşkil etmiştir. Örneğin sebze halinde 15 TL'ye aldığımız göbeği 52.500 lira, 15 liraya aldığımız patatesi 33 liraya, 25.000 liraya alınan muzu 50 liraya fatura edildiği bilgisine ve belgelerine komisyonumuzun diğer üyeleri de vakıftır. Diğer iki arkadaşımızı arayacaksınız. Sayın Başkan, benim konuşmam 2 dakikayla sınırlı olacaksa konuşmayı burada keseceğim. Perşembe gününü devam edeceğim. Bilginiz olsun.
Şu an
Çünkü yaklaşık bir 10 dakikaya daha ihtiyacım var.
15. Dakikadasınız. Bir iki dakikayı toparlayalım, sonra tabii tekrar devam edersiniz.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. 4734 sayılı ihale kanununun 5. maddesinde eşik değerlerin altında kalmak amacıyla mal ve hizmet alımları ile yapım işleri kısımlarına bölünemez hükmü vardır. Ama siz şiddetle bunu tersiyle yapıyorsunuz. Denetim Komisyonu raporunda bunlar da kısaca yer almıştır. Bu tespite örnek olması açısıyla belediye kursiyerlerinin yıl sonu sergileri için 812.500 TL'lik hizmet alımı yapılmış. Ancak bu rakam doğrudan temin limitlerinin üzerinde olduğu için teknik hizmet alımı ve stand kiralaması işi olmak üzere iki dosya halinde Kartansaş'a verilmiştir. İhale kanunun ilgili maddesine göre kanunsuz iş yapılmıştır. Yine aynı türden olmak açısıyla Zara konseri için toplamda 562.000 Türk Lirası olan teknik hizmet alımının limitlerin üzerine çıkıldığı iki ayrı dosyaya bölünmüş ve yine aynı madde ihlal edilmiştir. Mal ve hizmet alımları ne zaman ki belediye şirketleri ve Kartal'ın dışına çıkmışsa idarenin ciddi manada kazanç elde ettiği gözden çıkılmamıştır. Arkadaşlar, yeni doğan çocuklara hediye kabiliğinde verilen Hoş Geldin Bebek kampanyamız, paketi kampanyamız iddiamızın doğruluğunu ispatlıyor. 19.04.2023 tarihinde 21F usulü ile bir ihale yapılmış. İhaleye Ufuk Sağlık, bizim iştirakimiz olan şirket giriyor. 1400 liraya ihaleyi alıyor.
Toparlayalım Haydar Bey.
Buyurun hocam. Toparlıyorum. İhaleyi alıyor. Bu tarihten birkaç ay sonra aynı işin 2 milyon 106 bin TL'ye teklif verilmiş. Şimdi 1400'den 2 ay sonra 2 milyon 100 bin liraya çıkıyor. Enflasyon var, kriz var, o var, bu var. Doğru mu? Yerinde durmuyor dedin ya. Bakın arkadaşım. Neyse ki son ihaleyi Ankara'dan bir firma 683.200 lira teklif vererek ihaleyi alıyor. Bir kalemde belediyeyi 1 milyon 423 bin TL kâra geçiriyor. Sevgili arkadaşlar, Perşembe günü gerisine devam edeceğim. Çünkü Sayın Başkan 2 dakikada bir.
Toparlayacaksanız birkaç dakika daha vereyim.
Başkanım 10 dakikaya ihtiyacım var.
Biraz daha devam edin, bitirelim. Bitirelim, tamam. Bir 5 dakikaya toparlayın Haydar Bey. Olur mu?
Peki başkanım.
Teşekkür ederiz.
Belediyeyi geçirdik mi 1423 lira kâra? Geliyoruz abi.
Hatibe müdahale etmeyin arkadaşlar.
Arkadaşım arkasından Sayın Başkan sataşma var.
Haydar Bey, Haydar Bey. Tamam. Hatibe müdahale etmeyin lütfen.
Arkasından konuştuğunuz, biz her şeyi iyi yaptığımız yerde çıkıp yazıyoruz. Bunu yazmayabiliriz. Niye yazıyoruz? Doğru olanı yaptığınız için yazıyoruz.
Hatibe müdahale etmeyin lütfen arkadaşlar.
Siz 2 milyon 100 bin liraya 2 ay önce teklif alıyorsunuz. Bir tane delikanlı çıkıyor 600 küsür bin lira. Teklifi veriyor, ona vermek zorunda kalıyorsun.
Hayır. Karşılıklı olmasın arkadaşlar.
Arkadaşım arkasından dolaşıyorsunuz, son anda bir tane firma geliyor.
Haydar Bey.
Eksik evrakları olmadığı için bir şey diyemiyorsunuz ha.
Haydar Bey. Haydar Bey 5 dakikayı verimli kullanalım.
Açık ihalede öyle bir şey var. Sen hiç ihaleye girmedin herhalde.
5 dakikayı verimli kullanalım. Karşılıklı olmasın. 5 dakikayı verimli kullanalım. Buyurun.
Şimdi biz konteyner bakım, tamir bakım malzemeleri ihalesinde Kartansaş'a 3 milyon 527 bin Türk lirası teklifine karşılık başka bir firma 2 milyon 134 bin liraya işi alması. Görüyorsun. Buradan da 1 milyon kâra geçtik. Belediye şirketlerinin belediye ihalelerinde nasıl bir fiyat politikası izlediği konusunda bizi endişeye sevk ediyor. Üstelik 2023 yılında mal ve hizmet alımlarının toplamı 1 milyar 624 milyon. Yani eski parayla 1 katrilyon iken bunun %66'sının 1 milyar 76 milyon Türk lirasının belediye şirketlerine karşılamış olması endişeli olmamıza yeterli olması lazım. Buradan ne çıkıyor? 1 milyarlık ihaleyi iştiraklerimize al gülüm şeklinde vermezsek bugün Kartal Belediye personellerimizin bütün maaşları yatmış olacak.
İtirazımız o. Belediyenin en büyük ihalelerinden birisi olan çöp ve katı atık toplama işi için 255 milyon civarında ihale yapılmış. Bakın bu ihalenin aynısı yüz ölçümü olarak baktığımız zaman hemen komşu ilçemizde 70 milyon daha az bir şekilde ihale edilmiş. Ve onların yüz ölçümü bizim yüz ölçümümüzden büyük olmasına rağmen arkadaşım, Çaça diye tabir edilen, başkanım bu arada çok hızlı bir şekilde atlıyorum, atlaya atlaya gidiyorum. Çaça diye tabir edilen çöp konteynerlarının boya tamir ihalesi için konteyner başına 10 milyon 500 bin lira. Bunu belediye personeli, belediyedeki kardeşlerimiz, kademedeki arkadaşlarımız hiç ihale yapılmadan bu işi o kadar kolay bir şekilde yaparlar ki. Ya da istihdam sağlayabiliriz. İşte başkanım dedi 3500'e yakın personel var. İnşallah 5000 olur. İstihdam her zaman iyidir. Kartallı yeter ki çalışsın. Komisyon raporunda tespitler kısmında F bendinde ifade edilen usule aykırı işleme rastlanmamıştır cümlesine muhalefet ettiğimi yukarıdaki örneklendirmeye çalıştığım gibi tekrar ifade ediyoruz. Ne yazık ki belediyemiz 2023 yılı içerisinde ihale mevzuatının uygulanması ve denetlemesi amacıyla 900 bin liraya yakın bir tutarda eğitim ve danışmanlık hizmeti almış. Elden bir şey geliyor mu? Gelmiyor. Yine milli iradeye sonuna kadar saygı duymak zorundayız. Seçimleri gördünüz değil mi? Ne kadar şeffaf, ne kadar güzel. Ne kedi kaçtı, ne trafoya kedi girdi, ne elektrik gitti. Powerbankleri hazırlayın, başkanlık gidiyor bu. Hiçbiri olmadı değil mi? İşte bizim milli iradeye, siz çok iyi bilirsiniz. Bizim
Lütfen. Hatibe müdahale etmeyin arkadaşlar.
milli iradeye böyle saygımız var. Arkadaşlar, yaklaşık 850 dosyanın 179'unu inceleyen geçmiş dönem meclis üyesi arkadaşlarıma sonsuz hasret ve teşekkürlerimi sunuyorum. Yeni yönetimi geçen ayda tebrik ettik. Sayın Başkanı ve yönetimini tebrik ediyoruz. Kartal'ın menfaati için taş üstüne taş bırakacağımız dönemlerde geçmiş dönem olduğu gibi çıkıp teşekkür etmesini çok iyi biliriz. Ama burada bizlerin, sizlerin, belediyedeki arkadaşlarımızın ve vatandaşlarımızın hakkını, hukukunu koruyacağımızdan hiç kimsenin endişesi olmasın. Sevgi, saygı ve muhabbetle.